Çilingir ekibinden merhaba. Yangın kapımıza emniyet kilidi takacağız. Aynı kapıdan bir tane de içeride var. Şu şekilde. Buna taktık. İki adet. Şimdi dış kapıya takacağız. Yangın kapımıza kilidi başarıyla taktık. Müşterimiz bu şekilde istedi. Kapıyı kapatıyoruz. bir, iki, üç. Diğer kapıda da bir, iki, üç, bir, iki, üç. Burası iç kısımda kalıyor. Şu kapımız. Buna iki adet taktık. Karşılıklarını açtık. Müşterimizin isteği üzerine. Yangın kapısı taktırmak için bize ulaşabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın.